Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelecek olan iOS 17 güncellemesinde neler bekliyoruz? Apple, 2022 yılında sunacağı birçok yeni özellik duyurdu fakat henüz bazıları gelmedi. iOS 17 güncellemesinde neler bekliyoruz, işte detaylar. Burada biraz araya gireyim izninizle. Kanalımız yeniden aktifleşmiş ve desteklerinizi bekleyen bir kanaldır. Abone olup like atarsanız nasıl mutlu edersiniz anlatamam. Böldüğüm için kusura bakmayın. İyi seyirler. Apple, iPhone ve iPad modelleri için birçok yeni özellik duyurdu fakat bazılarını hala getirmiş değil. Bu nedenle iOS 17 güncellemesinde duyurduğu fakat henüz sunmadığı özelliklerden birçoğunun gelmesi bekleniyor. Peki iOS 17 güncellemesi için hangi özellikleri bekliyoruz? iOS 17 güncellemesinde beklenen yeni özellikler. Apple, WWDC etkinliğinde birçok yeni özellik duyurdu fakat henüz hepsini sunmadı. Bu nedenle iOS 17 güncellemesinde az çok nelerin geleceği tahmin ediliyor. Bunlardan ilki ise Apple Pay. WWDC 2022 etkinliğinde duyurulan özellik, herhangi bir satın alımı 6 haftaya bölerek ve faiz uygulamayarak taksitlendirmeye yardımcı olacak. Bu sayede iPhone kullanıcıları güvenli ve daha rahat bir ödeme şekli oluşturacak. iOS 17 için beklenen bir diğer özellik ise Apple Card birikim hesabı. Finansal hizmetlere odaklanması beklenen yeni güncelleme, bu açıdan Apple müşterilerinin kullanım deneyimini iyileştirmeye çalışıyor. Apple Card birikim hesabı ile Apple Card kullanıcıları, adından da belli olduğu gibi bir banka hesabını doğrudan Wallet uygulamasına yerleştirecek ve takibini yapacak. Fakat Apple Card uygulamasının sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde olmasından dolayı bu özellik de sadece o bölgede kullanılabilecek. Yeni nesil CarPlay'de WWDC 2022 etkinliğinde tanıtılan özelliklerden biri oldu. Apple CarPlay tasarımını tanımak isteyen araba şirketlerinin bu alanda Apple ile işbirliği yapması bekleniyor. Öte yandan CarPlay'in getireceği yenilikler arasında gösterge panelinde yeni widget, hava durumu göstergesi, hız, yakıt seviyesi gibi bilgilendirmeler olacak. Apple, geçen yıl klasik müzik hizmeti veren uygulama Primephonic satın aldı. Ardından da kısa süre içinde mağazadan kaldırdı. Teknoloji devi, 2022 yılında Apple Music Classical adlı özelliğini kullanıma sunacağını açıklamıştı. Şirket, bu alanda Primephonic revize ederek kendi Apple Music uygulamasına entegre ediyor. iOS 17 güncellemesinde bu yeniliğin de gelmesi bekleniyor. Apple, 2022 yılı için gelecek özellikler arasında bir de iPhone'lar arası mesajlaşmayı sağlayan iMessage'in uçtan uca şifreleme özelliği olacak. Son yıllarda birçok mesajlaşma servisinde kullanılan uçtan uca şifreleme, güvenlik alanında özellikle gazeteci ya da iş insanları tarafından yaygın bir şekilde kullanılıyor. Apple, yeni özellikle ilgili olarak şu açıklamaları yapmıştı. Kullanıcıların büyük çoğunluğu asla son derece karmaşık siber saldırıların hedefi olmaz ancak bu özellik, olabilecekler için önemli bir ek güvenlik katmanı sağlar. iMessage kişi anahtarı doğrulamasını etkinleştiren kullanıcılar arasındaki konuşmalar Devlet destekli bir saldırgan gibi son derece gelişmiş bir saldırganın bulut sunucularını aşmayı ve bu şifreli iletişimleri dinlemek için kendi cihazlarını yerleştirmeyi başarması durumunda otomatik uyarılar alır. Peki ya siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? iOS 17 güncellemesi için beklentileriniz neler? Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize popüler davranın. İzlediğiniz için teşekkürler.